Hazreti Muhammed insandır. İnsan olmasına rağmen isminin başına Hazret cümlesini getiriyoruz. Peki Allah ilahımız olmasına rağmen niye ona Hazreti Allah demiyoruz? Muhammed isminin başına Hazreti getirip Allah ismini yalnızlaştırmak şirk değil midir diyen aklının onda dokuzunu rakamlarla dinde reform yapmaya çalışmakla bozmuş olan bir grup var. Tabi bunlar İslam gibi engin manalara haiz olan bir dini rakamlarla sınırlamaya çalıştıklarından ötürü bu'ud, yani anlamsal derinliklerden mahrumdurlar. Kardeşlerim, Allah öyle bir ismi Zülcelal'dir ki güzelliğe dair her ne varsa içerisinde barındırır. Mesela Allah dediğin zaman Azim, Rab, Kuddus, Selam, bilip ve bilmediğimiz ne kadar güzel sıfatlar varsa, güzel isimler varsa hepsi Allah kelimesinin içinde haizdir. Medfundur, saklıdır. O halde Allah dediğiniz vakit onun yanına bir güzelleme gerekmemektedir ki o Allah ismi dahi kendi başına yeterli bir güzelliktedir. Bundan ötürü bir güzellik yeni bir güzellemeye ihtiyaç duymaz. Ama Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir insan olması hasebiyle onu diğer insanlardan ayırmak lazım geldiğinden ötürü o ekmeli insandır. İnsanların içerisinde en mükemmeldir. Bunu göstermek için isminin başına Hazret kelimesini getiririz. Ama Allah kelimesi buna ihtiyaç duymayacak kadar büyük bir kelimedir.